Geçmişine sahip çıkan, atalarımızın yarattığı değerleri koruyup geliştirip daha sonraki kuşaklara onlardan aldığımız bu güzel mirası bozmadan, dejenere etmeden, birilerinin çarçur etmesine izin vermeden devredebilmenin bir yolu vardır. Bu yol birlikte hareket etme yoludur. Birlikte hareket etmenin gereğini arkadaşlarım muhtarlık ve tüzel kişilik olarak, dernek olarak ifade etmeye çalıştılar. Muhtarlıklar köylerde son dönemlerdeki yaşanan göçler nedeniyle, oradaki yaşayan nüfusun azlığı nedeniyle gücünü, tüzel kişilik olarak güçlü olmasına rağmen nüfus olarak gücünü kaybetmiş durumda. Gurbetteki insanların o bölgeye, gönlümüzün, beynimizin, yüreğimizin attığı o bölgeye sahip çıkmasının yolu dernekte örgütlenmektir. Dernek aracılığıyla yaşadığımız bölgeden, bu dernek aracılığıyla Ankara'da yaşayan biz arkadaşların oradaki yaşanan olaylara yakından takip ederek köyle diğer illerdeki insanların arasında köprü kurmaya uğraşacağız. Amacımız, Ankara merkezli olan derneğin amacı köy ile Ankara dışındaki illerde yaşayan arkadaşlarımızın, komşuların değerlerimizin köprüsünü oluşturmak, bağını oluşturmak, resmiyetle fiiliyatı buluşturmak için organizede üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirme çabası içinde olmaktır. Bizim yapabileceğimiz şey sizden aldığımız gücü resmiyete taşımak, köylerden aldığımız endişeleri sizinle paylaşarak onu nasıl çözeceğimizin fikir birliğini beraber yaratmaktır. Bu çalışmanın özü budur. Hepiniz yakından bilirsiniz. Derneği kurmak ilk adımdır, ilk kıvılcımdır, tohum ekmektir. Ama yaşatmak, süreklilik arz etmek, insanların desteğine, gücüne yılmadan, bıkmadan hem maddi hem manevi desteğiyle mümkündür. Bu nedenle bizim yaptığımız sadece resmiyettir. Resmiyette adım attı arkadaşlarım. Emeklerine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sürü hizmetten, sıkıntılardan aşarak geldiler. Tüzel kimlik olarak karşınızdayız. Bu tüzel kişiliği yaşatma azmi, yaşatma samimiyeti ve zaman içerisinde zaman zaman görüş farklılıkları nedeniyle ayrılıkları aşma birlikteliğini, kültürünü hep beraber yaratacağız. Bunu hepinizden ayrı ayrı bekliyorum. Böyle olacağına inanıyorum. Benim düşüncelerim zaten sizin gönlünüzde olan, beyninizde olan düşüncelerdir. Ben inanıyorum ki sözlerimle sizin kendinizi ifade ediyorum. Sadece size sözcülük ediyorum. Her biriniz konuşsanız ki arkadaşlar konuşurken aynı şeyleri söylediler. Her biriniz konuşsanız aynı şeyleri, onu destekleyen aynı paralellikteki düşünceler ifade edeceksiniz. Ben buradaki çalışmalarda sizin Ankara'daki derneğin bağlantısında şube oluşturarak o bağ kurmada bir teknik çalışma yapılmasını istiyorum. Burada bir şube oluşturulsun. Hesap numaraları, teknik konular, parasal konular. Ondan sonra köyün sorunlarına eğilelim diye düşünüyorum. Köyün sorunlarını arkadaşlarımız küçük satır başlıklarıyla söylediler. Tabii ki öncelikle kültürümüze sahip çıkmak, köyümüze sahip çıkmak temel hedefimiz. Ama bir başka şey var. Orası bir havza. Ardanuç Havzası değil, Artvin Havzası değil, Karadeniz Havzası komple düşünülüyor. Ankara'da yapılan toplantılarda hasbelkader oradaki insanların oluşturduğu platformda arkadaşlarla beraber katıldık. Oradaki Tarım Bakanlığı'nda, Orman Bakanlığı'nda, Çevre Mühendisliğindeki arkadaşların verdiği bilgileri aldığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışıyorum. Topyekün bir mücadelenin sonuç alacağı, bölgenin varlığını sürdüreceği kanaati oluştu. Bunun için de şu anda ellerinizdeki dilekçeler ayrı ayrı birimlere ulaştırılarak bölge halkının oradaki rastgele yatırımlara, HES dediğimiz hidroelektrik santrallerinin birilerinin para kazanma hırsıyla çarçur edilip yaşanabilir doğayı, içebileceğimiz suyu, hayvanatımızın, insanımızın, kuşun, kelebeğin, börtü böceğin, çağlayan suyun sesinin özlemini yaşatabilmenin yolu oradaki suyun varlığını sürdürmekten geçiyor. Bu da bizim sahip çıkmamızla sağlanacak. Birileri Antalya'da yazlık alıyor. Aldığı yazlığın yanında bir şelale var. O gürültüye hayran kalmış. Almanya'dan gelmiş. O şelalenin yanında yazlık almış. Sonra o şelaleye birileri baraj yapmaya kalkışmış. Vatandaş diyor ki ben bunu alırken bu şelalenin gürültüsüne hayran kalarak bu gürültüyle mutlu olacağım, o şırıltıyla dinleneceğimi düşünerek aldım. Benim buradaki gürültümü kesme hakkınız yoktur. Çok sıradan bir talep bakın. Bir kişinin talebi. Vatandaş dava açıyor. Oradaki davada vatandaşın alma sürecindeki doğal çevre bozuldu diye mahkeme bir kişinin inisiyatifiyle oradaki suyun eski haline döndürülmesi için karar veriyor. Şimdi orada vatandaş dinlenme amaçlı bir adım atarken mahkeme haklı buluyor da bizim yaşam kaynağımız olan Ardanuç'taki su fasulyedir, Ardanuç'taki su kirazdır, Ardanuç'taki su abdest suyudur, Ardanuç'taki su içme suyudur. Ardanuç'taki su bizim yaşam kaynağımızdır. O yaşam kaynağını kaybettiğimiz zaman bizim nostalji olarak atalarımızın, dedelerimizin yaşadığı yere, çocukluğumuzun geçtiği yere gezip dönmemizin bir anlamı yok ki. Biz belki bu ömrü tamamlayacağız ama bizden sonraki kuşaklara dedelerimizin koruyarak getirdiği mirası aktarmak zorundayız. Yasak meşe adı üzerinde. Yasak meşe nasıl yasak oldu? Birileri yasak etti, korudu, bize getirdi. Ormanlarımız da tehlikede.
Yeni çıkan mera yasasıyla o da tehlikede. Onun üzerinde geniş konuşacağız zaman içerisinde. Ona sahip çıkmanın ve gelecek kuşaklara aldığımız mirası devretmenin yolu ortak mücadeleden geçiyor. Ortak mücadelenin adresi de dernektir arkadaşlar. Genel olarak söylediğim bunlar. Buna sahip çıkmak için sizin düşünceleriniz, önerileriniz neyse dinlerim. Konuştukça yeni konular açılır, cevaplarım. Teşekkür ediyorum her birinize.